Polisler dediğine göre cinayetmiş. Birlikte gelip çay içtiği arkadaşıyla birlikte televizyon kablosuyla boğulmuş.
Mahalleyi saran kötü kokular işlenen cinayeti ortaya çıkardı. 56 yaşındaki adam evinde kabloyla boğularak öldürülmüş halde bulundu. Olay Haliliye ilçesine bağlı Yavuz Selim Mahallesi'nde meydana geldi. İddia göre iki gündür haber alınamayan Mahmut Çetindağ'ın yakınları evin çevresinden gelen kötü kokular nedeniyle şahsın kaldığı evin kapısını kırarak içeri girdi. Çetindağ odada hareketsiz gören yakınları durumu 112 acil servisle polis ekiplerine bildirdi. İhbarla olay yerine gelen sağlık ekipleri yaptığı kontrolde Çetindağ'ın hayatını kaybettiğini belirledi. Ceset yapılan olay yeri incelemesinin ardından otopsi işlemleri için Şanlıurfa Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı. Polis yaptığı ilk incelemede Çetindağ'ın televizyon kablosuyla boğularak öldürüldüğünü tespit etti.
Kendi halinde bir insandı zaten.
Yalnız yaşıyordu.
Yalnız yaşıyordu.
Herhangi biriyle husumeti var mı?
Yok. Herhangi biriyle ne düşmanlığı ne husumeti var. Olsa bilirdik zaten.
Ekipler Çetindağ'ı kabloyla boğan kişi veya kişilerin tespit edilerek yakalanması için çalışma başlattı.